Evet, o zaman draftlardan devam ediyoruz abi. YouTube'a selam olsun. Umarım her şey yolundadır YouTube tayfa. Hayatından mutlusundur, çıtırsındır. Ufacık da olsa videolarımızla keyif verebiliyorsak size ne mutlu bize diyelim. Bu da böyle bir giriş olsun. Verdim jetonumu, girdim. Verdim girdim hocam. 4-3-1-2, 3-5-2, 4-5-1, 4-5-1 veya 4-3-1-2 oynayacağız. Yani hangisi dediniz chat ya? Ay YouTube'lar da geliyor bak. Chat'te daha çok 4-5-1 görüyorum. 4-3-1-2'ler de arttı. Hocam oylama açtık gibi ya. Chat'e oylama açtım. Oylayabilirsiniz abi. Chat'in üstünden hemen. 4-3-1-2 %60 ile önde şu anda. %63'e kadar yükseldiler. 61'e geri düştü. Yoksa 4-5-1 yakalıyor mu? Tamam, 4-3-1-2 %58 ile kazandı. Sivas'a da selam yollayalım. 4-3-1-2'yi aldık. Değişik bir taktik. Kaptanımızı seçiyoruz. Kaptanımız bence Rafael Leao olmalı burada. Santrfor'a koyarız direkt. Keşke ama yeni kartı gelseydi, bir denerdik. 2 milyonluk kartını. Güzel olurdu be. Kanatsız yeri veri gelir şimdi. Aynen öyle valla. Ribery miberi bir şeyler çekeriz yedeklerden. Leao'yu aldık buradan. Niye SNT'ye oturmadı? Ben anlamıyorum bu işi ya. Neyse, yedeğe oturması daha iyi aslında. Santrfor'ları seçelim bakalım. Oo, geçen draftta keşke havacılı Crespo gelse de bir deneseydik dedim. R9 falan isteseydik be abi. Crespo baba geldi. Yeni Crespo. Hoş geldin dostum, hoş geldin. Yanına ne geliyor acaba? Yanına da bakın kim geliyor. YouTube tayfa, bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya hype atarsınız beğendikten sonra bayağı destek oluyor kanala. Teşekkür ederim. Unutmayın, seviliyorsunuz abi. MOO'da kim var? Oo, Portekiz kimyası Cristiano Ronaldo'ya Rafa Silva geliyor. Gel bakalım. Sağlam bir hücum hattı oldu ha. Orta sahalardayız. Defans lazım orta sahalara. O yüzden yani Andre Santos mu? Santos gibi ya. Santos'u aldım. Diğer orta saha. Yani burası De Paul gibi. Arjantin. De Paul ya. Çok düşünmeye gerek yok. Devam. Arjantin kimyası Crespo ile aldı. Frattesi. Italiano. Aslında La Liga kimyası Darder falan da alabiliriz ama belki Serie A'dan da birileri gelir. O yüzden Frattesi'yi alacağım burada. Stoperleri seçelim. Defansı güzel atarsa gol yemezsek zaten bir şekilde kazanıyoruz derken bak herkes Lucio diyecek burada ama ben Renard'ın bu kartını çok merak ediyorum arkadaşlar. Geçen sene Toti'de ve Tots'ta gelen kartını aşırı beğenmiştim. Anticipate'li yine Rakun var. Bu kartı bir denemek istiyorum ben. Lucio'yu denedik daha önce. Aşırı iyi bir stoper. Ama Renard'ı bir denemek istiyorum. O yüzden alacağım. Lucio tayfa çok üzgünüm. Kızmayın bana ama aldım kaçtım abi.
Yanına kim geldi? Kalulu güzel. Fransız kimyası. Gel bakalım. Sağ bekimize geçelim. Sağ beke Mukiele attık. Yine Fransa'dan gidiyoruz. Mukiele de ne yavaşlamış? Bu kadar yavaş değildi gibi ya. Sol bek. Oo, oo. Fransa kimyası 15 kimyaya çıkartıyor. Eşlik ol 20'ye çıkartıyor abi. Eşlik ol abi direkt. Capdevila ne yapıyor? 15. Direkt abi. Kale. Kale Juan Garcia. 1 kimya. 2 kimya. 1. Gazzaniga'yı alacağız. 2 kimya. En çok bu veriyor kimya. Yedekler. Yedekten güzel bir kaleci çeksek güzel olur be. Olmadı. Terracciano gelsin. İtalyano Serie A. Devam. Stoper Tapsoba girmez kadroya. Bize bir sağ bek lazımmış. Şu an onu fark ettim. Tapsoba'yı bir alalım da buradan güzel bir sağ bek lazım. Geldi kral geldi. Güzel bir sağ bek lazım dedik. Ferdi Kadıoğlu geldi ama Gusto da Fransa kimyası be. Almadık mı Gusto'yu buradan? Kimya için. Ne dediniz? Premier Lig'den kim var? Oğlum Premier Lig'den kimse yok. Kimse yok ama ben bunu oylama açarım. Hangisi? Ferdi, Gusto. Chat'in üstünde oylama aktif. Katılırsanız sevinirim abi. Gusto çok kimya veriyor. Ferdi sıfır kimya oynuyor. Ona göre oylarsan %60'la Gusto önde şu anda. %61 tamam. Yani chat mantıklı olanı yaptı. YouTube tayfa. Chat'e sordum. Gusto'yu seçtiler abi. Benim hiçbir suçum yok. %63 Gusto kazandı. Ferdi'm seviyoruz seni valla ama kimyadır abi. Gel buraya. Vallahi bak. Sıfır kimya oynayacaktı. Mantıklısı o ama yani. Buradan kimi alacağız? Camda kim var? Rafa var. Değişmez. Bu arada Ronaldo 2 kimya aldı ha. İkondan dolayı herhalde. Stem Bey. Geçmişin hatırını alacağım seni. Ablam biraz fazla süslenmiş gibi. Gerçi süslenmemiş lan. Bir saçını yapmış. Fotoğraf çekilecek diyordu. Normal. Portekiz'den devam edelim. Samu. Zaten hiçbiri girmeyecek kadroya. Ekete. Ablaların arasında düştük, ne yapacağız? Gel biz seninle kaçalım şu aradan. Sıyrılalım bir yerden. Hadi abi bir şeyler atman lazım. Böyle olmaz. Orta saha istiyoruz biz. Orta saha lazım. Simeone gel bakalım. İstenmeli ne geçmişim var diyen var. Ansu Fati. Gel hocam.
Vay, Elif Elmas geldi lan. MO oynayabiliyor ama sıfır kimya. Amara'yı alsam. Oo, oğlum Fransa kimyası lan. Amara var ya 3 kimya oynar ha. Abi Renard'la bak ha, şu an fullemiyor. Bir Fransız daha lazım. Fener düşmanı yorumları gelmesin. Hayır tamam aldım ya. Tamam Allah aşkına ya. Öyle bir şey yok abi. Vay, Kenan Yıldız da geldi. Santrfor. Ronaldo'yu kesemeyiz gibi Kenan. Olsun, kenarda otur. Ve son. Oo, oo, oo. Yalnız bir dakika. Yeni Salah bu. Inform. Ama gelse de oynamayacak. Kanat yok. Abi burası bak net söylüyorum size. Kvicha Kvaratskhelia ya. Camda oynayabiliyor hem. Chat ne diyor buna ya? Abi oylama. Son bir oylama. Hem de üçlü pol bak. Kvara 1 numarada, Salah 2 numarada, Icardi 3 numarada. 30 saniyelik bir anket başlattım. Chat'in üstünden katılabilirsiniz. Icardi ile Kvara çok fena kapışıyor şu anda. Yakınlar hala. Kvara bir tık önde. %50 ile Kvara kazanıyor gibi abi. %51 ile kazanıyor Kvara. %13, yok %12'ye düştü. Muhammed Salah %37 de Icardi geldi. O yüzden Kvicha Kvaratskhelia'yı alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yani Icardi Arjantin kimyası diyen var da Ronaldo'yu mu çıkarayım dostum? İşte Ronaldo'yu çıkarırsam neler olacağını bir hayal et. Mahvoluruz biz var ya, YouTube yorumlarına sakın girme Ronaldo çıkarsa kadrodan. Sana öyle söyleyeyim. Yani Portekiz'de hocam yok muydu ya? Yokmuş. 23, 24, 23, 23, 23. Nikola hocam gel bakalım. Ronaldo bir kimya da oynar. Hiç problem yok. Dayımda power shot var. Abi Ronaldo'ya bak. Öncü forvet plus plus. Sen nesin ya? Gol makinesi plus plus. Crespo. Gölge ST. Kvaratskhelia. Yarı kanat vermem sana. Yönlü ol. Frattesi'de ne var? Oyun kurucusu varmış. Başka? Yok. Oyun kurucu. Sen de tutucu falan. Tutucu. Defans defans. Gusto hafif katılsın. Kanat beki olsun. Sen bek savun. Böyle bir diziliş oldu. Sağ kanadı daha yakın. Gusto'yu çıkarttık. Arka direğe Crespo'yu kestik. Havacıyla Ronaldo'yu indirdik. Power shot'ı koyduk. Nasıl? Gözlük işi, rahat ol. Q7 niye oyuna gelmiyor? İnan bilmiyorum. Keşke gelse de bir... Oğlum Q7 ile seri falan yaparım ben ha. Harbi diyorum bak. YouTube'a özel seri çekerim Q7 ile. Keşke gelse. Valla bizim hayatımızda da bir değişiklik gelir. Seri olur. Ah ah. Galatasaraylı bir arkadaşa karşı oynuyoruz. Hamşik Mbappe win. Yapma ya.
Bravo Roni. Crespo. Crespo Ronaldo'ya attıracağım dedi. Ronaldo. Tüh. Kaleye mi vurdu? Hayır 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 hayır, aman diyeyim ha. Cristiano Ronaldo. Kvicha Kvaratskhelia. Napoli'nin genç yıldızı. Hadi be. Helal lan. Alalım onu artık. Kvara gidiyor. Kvara. Crespo en arkada. Crespo. 2 oldu. Tek. Beklediğim, düşündüğüm kadar iyi değil mi acaba Renar? Az önceki topu alamadı mesela. Yedik. Ivica. Çok iyi. Crespo. Zünk. Crespo. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golüne imza attı. Taktiği hiç sevmedim bu arada, haberiniz olsun. Böyle bir info da vereyim. Her videomda Zugovela golü var zaten. Kale. Kaleyi boş ver. Adama yaklaşamıyorum. Oo. Oh, neler oluyor bu maçta? Mide bulandırıcı. Ronaldo. Cristiano. Cristiano Ronaldo. Ne yapıyorsun lan? O hareketler ne? Hop. Hernan Crespo. Sen çek hocam suyu. Çekemedik. Aha, önünü açtılar. Be. Ronaldo hiç gidemiyor. Acaba 7 numaralı formayı versem gidebilir mi ya? Ne diyorsunuz? Eskileri hatırlar mı? Ama bunları çok iyi yapıyor. Direkt kırıldı resmen. Nereye çıkacak o top? Out mu oldu, touch mı? Out. Yok offside. Kaldırma öyle. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Kendine has sevincini yapmadı ama.
Zeng. Kaleci mi? Ne arıyorsun ona ne orada? Kafayı yemiş. Muslera mısın lan sen? Aa, deliye bak. İlla önüne sekecek yani. Tü. Tü. Mucho gracias afición esto para vosotros. Hı? Salamadık zehri. Hadi. Hadi. Zgoc bir hayvan olsan hangi renk olurdun? Nasıl bir soru lan bu? Siyah olurdum herhalde. Ne bileyim. Biz bir ara bu arada şu Palermo logosunu alalım artık ya. Palermo logosu şart. Bu kadro ne abi? Orta sahaya bak. İleriye bak. Ne lan bu? Elif Elmas'tan baskı. Kiviça Kvaratskhelia. Zugo açısını buldu kaydı Kiviça. 1-0. İndir onu. Bravo. Saygı duruşu. Ne bu? Ne o? Dayı saygı duruşunda dursana sen de. Geliyorsun gol atıyorsun utanmadan ya. Şaka gibi bir goldü vallahi billahi. 2-2 oldu, dur bakalım. Rahat olun. Rahat olun, kaybetmeyeceğiz. Hayır. Vursana la. Bu arada hedef oyuncuyu bizim Crespo yapmamız lazım. Havacısı var.
Geçmesin o top, önündeyim direkt. Yok ya dayı. Oo, direkten çıktı. Bu adam da biliyor bir şeyler. Fark ettiniz mi? Müthiş bir top. Ronaldo'dan da koşu var. Cristiano Ronaldo. 3-3 haydi çocuklar. Bir direk daha, bir direk daha. Aha, hata geldi. Hop Crespo. Hop. Hadi bakalım. 4 oldu. Vur kafayı. Bunu da işte Ronaldo atar dostum benim. Bunu da Ronaldo atar yani. Hayır. Hayır, böyle bir ara pas olamaz. Adamıma çarptı diye. Çok değişik bir maç oluyor ya. Cristiano Ronaldo. Makina. Makine. Nasıl dersen. Türk Dil Kurumu'na bir bak, nasılsa onu demen lazım. Makine galiba. Ver bakayım o topu. Vermiyor ki. Ver bakayım artık. Oo. Oo. Bak bu gol olmayı hak etti mesela. Az önceki gol olmamalıydı. Bu gol olmalıydı abi. Güzel geldi adam. Eline sağlık diyelim. Eyvah yedik. Hamşik kaçırmaz diyecekken seken top gol oldu. Nasıl bir gol demiş. Bu nasıl bir maç oldu ya? Ve adamın pasları inanılmaz geçiyor. Baksana şuraya. 6-6 oldu ya. O golle hak ettik bu maçı. Crespo 7 oldu. 7-6. İlk periyot skoru. Bright'lar United Bologna 7-6. Halı sahada bu kadar gol olmuyor bizim. Bu kadar da ağır olma ya. Ronaldo power shot'a doğru gidiyor. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Kaçıncı golü acaba? 5 mi 6 mı? Ortaya bak. Yeni mi çıktı bu?
Eşli kol ne alaka lan burada? Koşuyor ama dayım. Oo. Eşli kol. O da golünü buldu. 9-6. Tek bu. Hoş geldin Zgoç'um mu? Sen hoş geldin dayı. Biz buradayız. Aslan FC bakalım. Areola, Köhler, Zambrotta, Konate, Mendy, Mascherano, Salah, Garnacho, Vini, Mbappe, Bellingham. Bu ne? Pro Ladder kadrosu kurmuş Aslan FC. Nasıl düzelir? Hop bir Zuko kayalım. Yamukluk gitti mi? Düzeldi değil mi yamukluk sanki? Düzeldi düzeldi de top hep adamda kalıyor. Ne yapacağız onu? Eyvah. Adım da atamıyoruz bak. Ya ama yani çıkayım artık. İzin ver. Ronaldo kaldı. Ama girsin ya. İki direğe birden çarpmayı versin top orada ya. Bu kart biraz ağır. Normal olarak. Ama pasları da atıyor baksana ya. Baksana atıyor ama pasları da. Müthiş top be. Kvicha, Kvaratskhelia. Ronaldo'nun asistini geri çevirmedi. Hop bak kim gidiyor. Cristiano Ronaldo. Kalecinin açıldığını ufak bir fark etti. Direkt kaydı. Müthiş koşu Beroni. Kay. Of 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 of. Mucho gracias afición esto para vosotros abi. Quaresma öğretti buna trivela vurmayı. Ronaldo'ya Quaresma'yı kim öğretti? Ronaldo'ya Quaresma'yı kim öğretti yalnız? Aklım kaydı bak. Güzel gol. Playlist'ten çalıyorum şu an. Şarkı değişemem. Oo, Vinicius. Ronaldo golü geliyordu. Konuklu açamadım. Çok hızlı davrandılar. Yuvarlığa basamadım.
Başımız belada. Finalde konukluya karşı başımız belada. Ve kadrosu da güzel. Hernan Crespo 1-0. Dakika 4. Ya Bruno Fernandes dedi geçmeyi versin öyle. Oo, başımız çok büyük belada arkadaşlar. Bu maç o maçlardan birisi. Çok belli ediyor. Gerçekten. Kalulu'ya baksana. Bruno Fernandes pas atılıyor ama Kalulu aşağı doğru seyrediyor. Bruno yukarı doğru koşmasına rağmen. Bu maç o maçlardan birisi. Tüh. Kim bu? Kim la bu? Elif Elmas. Yapıştırdı. Gol makinesinden koşu var. Crespo düz değerlendirdi koşuyu. Frattesi. Elif Elmas. Şöyle bir dribbling üstüne yeşil ama. Şimdi Crespo'ya power shot. Zünk. Oy. Oldu bize 4. Hadi bakalım. O ne güzel bir hücum. Of of of. Kırmızıya rağmen attı Kvara. Çok tatlı bir pasta ama Ronaldo'dan. Zünk. GG's. Ödül vakti. Her maç gol yedik ama savunma yapamıyoruz. Ver bakayım ödüllerimi, ne veriyorsun hocam? 2 tane nadir altın, bir tane premium altın. Fena değil. Fena değil. 2 tane mega vardı önceki draftta. Daha iyiydi ama olsun. Buna da teşekkür edeceğiz. O zaman nadir altın paketlerine tahmin alalım chat. Birden mi daha yüksek rating oyuncu açarız, 2'den mi? Buyurun chat tahminlere. 22 mi? Bu arada ben birden başlıyorum premium altın paketi. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Aynı zamanda hype atarsak da kanala büyük destek oluyor. Teşekkür ediyorum. Başladık. Walkout yok ilk pakette. Bir mi fazla iki mi fazla çözemedim. Galiba ortada chat. Bayağı ortada gözüküyor.
O zaman birden başlıyoruz. Bakalım bir diyenler kaç açtı bize. Walkout yok yine. Stoper, Hollanda, Van de Ven mi? Van de Ven bir 4K falan vardı galiba. 3-4K aralığında bir şey değil lan. Kim bu? Ligt mi? Keşke Van de Ven olsaydı ya. Kesici attı okey. 3K falandır. Ne? Oğlum kesiciler nasıl 700'e düştü? Aa. Bir diyenler 84 açtı. 2 diyenler bakalım 84'ü geçiyor mu? Umarız. Gel bakalım. MO Hollanda. Hop Miners bir diyenler kazandı. 84 ile tebrik ediyorum. Cicis. Arkasında ne var? Arkası Fred. Başka da bir şey yok.